Evet, merhabalar 8. sınıflar, sizler için konu değerlendirme testini çözeceğim. Üçgenler konulu. Hemen başlayalım. Yukarıdaki tabloda yan yana veya alt alta olan 3 grupta yazılan sayılar herhangi bir üçgenin kenar uzunluklarıdır. A, B, C, D, E birer doğal sayı olmak üzere A artı B artı C artı D artı E'nin en küçük değeri. O zaman en küçük sayıları seçeceğiz demektir. Tabii ki 3 tane kenar verildiği zaman o zaman şu 3K yani üçgen eşitsizliğini de sağlamak zorunda. Ve baktığımızda şurada A'ya bakalım. A'yı ortaya aldığımızda 11 eksi 6, 11 artı 6. 11 eksi 6 5. 5 ile 17 arasında olabilir A. Küçük olsun istiyorsak A'yı 5'ten büyük en küçük sayı kim? 6 alabiliriz. Ardından şuraya bakıyoruz. 14, 10C ikinci satıra bakıyoruz. 14 eksi 14, 14 artı 10, 24. Evet, böyle bu şekilde baktığımız zaman 4'ten büyük en küçük sayı kim? 5. Mümkün oldukça küçük alıyoruz ki rahat yapalım diye. Evet. En küçük istediği için. Buna göre şuradan bunu da sağlıyorsa 11, 14, E. E'yi bulalım sütundan. Kaç olabilir? E'yi ortaya aldık. 14 eksi 11. 14 artı 11. 14 eksi 11 3. 14 artı 11 25. O zaman E en fazla en az kaç olabilir? En küçük istediği için 4 olabilir. Sonra sütundan yine baktığımızda 6, 10. B'yi ortaya aldık. 10 eksi 6 4. 10 artı 6 16. 4 ile 16 arasındaki 4'ten büyük en küçük sayı kim? 5. 5 olabilir burası. Bakalım bunlar da sağlayacak mı? Ona da bakacağız. D'yi ortaya alalım. Sütun 6 eksi 5. Şöyle. 6 artı 5 toplamlarından küçük, farklarından büyük olmak zorunda. Birden büyük en küçük sayı kim? 2. Evet, 4, 5, 2 acaba kendisi sağlıyor mu diye şöyle bir bakıyorum da ben. Bakıyorum 4 sağlıyor mu? 5 eksi 2, 3, 4, 7 sağlıyor. 5 sağlıyor mu? 4 eksi 2, 2, 4 artı 2, 6 sağlıyor. 2 sağlıyor mu? Diğer ikisinin farkından büyük, toplamdan küçük sağlıyor. O zaman olur. E4, tabii ki bunlara da bakacaksınız gençler. B5, D2, C'de 5 olacak. Bir de A'mız var tabii. A'yı da unutma. 6. Toplam 9, 11, 16, 22 olacaktır.
Evet. Soruyu çözmeden şöyle bir yazmıştım. X, Y, Z herhangi bir doğal sayı olmak üzere verilen kenar uzunluklarıyla üçgen oluşuma yönelik geliştirilen bilgisayar algoritmasının adımları şu şekildedir. X'e girin 2'ye geçin, Y'ye girin 3. adıma geçin, Z'ye girin 4. adıma geçin. Eğer üçgen oluşturuyorsa üçgenin çevresini yazın. Oluşturmuyorsa her defasında X değerini üçgen oluşuncaya kadar birer kez birer defa arttırın diyor. Birer birer arttırın. 5. adıma geçin, üçgenin çevresini bulun, işlemi bitirin diyor. İlk önce 5, 7, 14 girdiği zaman bu üçgen oluşturmaz. Sebebi Z'yi incelerseniz 14, 7 eksi 5 2, 7 artı 5 12. Bakın toplamlarından büyük olamaz. Toplamlarından büyük çıkıyor. Dolayısıyla arttırıyoruz. X'i 6 yapıyoruz. X'i 6 yaptığımızda da olmuyor. 6 artı 7 13. 6 eksi 7, 7 eksi 6 1. Şu gene olmadı. 1 arttırıyoruz. X'i olana kadar 1 arttırın demiş. 7 artı 7 14. Evet. Toplamlarına eşit de olamaz. 7 eksi 7 0. Bu da olmadı. O zaman x 8 olduğunda x 8, y 7, z 14 olduğunda oluyor mu bakalım. 14'ü koyduk ortaya. 8 artı 7 15. 8 eksi 7 1. 1 ile evet tuttu. Diğerleri de tutuyordur. İnceleyelim diğerlerinde. 7'yi ortaya koyun. 14 eksi 8 6. 14 artı 8 22. 8'i ortaya koyun. 14 eksi 7 7. 14 artı 7 21. Zaten 14'ü sağlıyordu. Dolayısıyla bizim kenarlarımız en az 8, 7, 14 olabilir. Toplamlarında da çevreyi vereceği için en küçük değer 29 santimetredir. Eş dikdörtgenlerden oluşan bir şekilde bir dikdörtgenin farklı kenar uzunlukları 2 kök 2'ye 3 kök 2'dir. KL'nin 5'te 1'i diyor. KL'nin fark ettiyseniz 1, 2, 3, 4, 5 parçası var. 5 birbirine eşit parçası. Ve bu parçalardan bir tanesini sor diyorsa şuradaki işlem yeterli gelecektir. Şurası 3 kök 2. Şurası 2 kök 2. Şu hipotenüs KL'nin 5 parçasından biri oluyor. Hipotenüs kuralını uygulayalım. 3 kök 2'nin karesi artı 2 kök 2'nin karesi. 3 kök 2'nin karesi 18. 2 kere 2 4, 4 2 8, 26. Karesi 26 olan sayının kendisi karekök 26'dır. Bu kadar. ABC merkezli çemberler yukarıdaki gibi birbirine teğettir. A merkezli çemberin yarıçapı 25 santim. Hemen yazalım.
Burası 25 ise şurası da 25'tir gençler. Yarıçap, yarıçap madem merkezmiş. Merkezden çemberin dışına indirdiğiniz şu doğrular hep doğru parçalar hep yarıçaptır. B merkezinki 30'dur. O zaman burası da 30. B madem merkez, burası da 30 yarıçaptır. C'ninki de 40 40'tır. Burada bir üçgen oluşmuş. Üçgenin iki kenar belli. Şöyle AC kenarı 25 artı 40 65. AB kenarı 25 artı 30 55. BC kenarı kim olabilir? Hemen üçgen oluşturma kuralını inceliyorum. Üç kenar verildiği zaman üçgen eşitsizliği diğer iki kenarın farkından büyük, toplamlarından küçük olmak zorunluluğundadır. 120 ile 10 arasında. Bunun şu uzaklıkta KL de doğal sayı olmak üzere diyor. Zaten şuraya kadar 70. 40 artı 30 70. Alabileceği en büyük çevre demek bu BC'nin en büyük olması demek. Diğerleri sabit zaten. 120'ye en yakın en büyük tam sayı kim? 120'den bir küçük. Burası o zaman 119 olabilir. Dolayısıyla bu üçgenin çevresi 65 artı 55 artı bir de 119 eklerseniz 239'u işaretlersiniz. Evet, bilgi verilmiş Pisagor bağıntısı. Yükseklikleri eş 5 Lego parçası yukarıdaki görseldeki gibi iç içe geçirilerek üst üste yerleştiriliyor. Üst üste yerleştirilen her bir Lego 3 cm kaydırılarak, bak şurada kaydırılmış bakın. Şurası 3'müş demek ki. Lego ayrıtı ise 4 santimdir ve küptür. Küp şeklinde ise her yeri 4 demektir. A ile B şuraya bir bant yapıştırmış. Yani bu 4'tür bir kere. Ayrıtı 4 ise oradaki bantın uzunluğu 4'tür. B ile C, bu da fark ettiyseniz hipotenüse benziyor. Çapraz durmuş. Biz burada teker teker hipotenüs bulacağız. Bakın ufak ufak giderseniz bulursunuz. Özel üçgenler çıkıyor. 3'e 4 ne üçgeni vardı? 3, 4, 5 bir parça. Şurası 3, 4, 5 ikinci parça. Şurası yine 3 santim kaydırılmış. Küpün ayrıtı 4, 3, 4, 5. 3 santim kaydırılmış küpün ayrıtı 4, 3, 4, 5 üçgeni nasıl buluyorduk onu? 3'ün karesi, 4'ün karesi, 9 artı 16, 25. Karesi 25 olan sayının kendisi kök 25'tir. Biliyorsunuz ki. Özel üçgendir. O zaman bizim bu bantın uzunluğu 5, 10, 15, 20. Buraya kadar 4 tane 5 var. 20. Bir de AB'yi de bantladım diyor. 20 artı 4. 24 santim. Bitti. Uzunluğu 45 metre olan halı sahanın yan kısmına şekildeki gibi 6 adet tel örgü yerleştiriliyor. Tel örgüleri 1, 2, 3, 4, 5, 6 numaraları verilmiş olup her birinin boyu 3 metredir. Boy değişmemiş. 3 ise 3, 3, 3, 3, 3. Dolayısıyla şu demiri koyduğu şeyin dik mesafesi de 3. Fark ettiyseniz demir hipotenüs olmuş.
N ise sıralı şekilde soldan sağa doğru birer metre artmaktadır. Yani şurası x kadarsa burası x artı 1, burası x artı 2, burası x artı 3, burası x artı 4, burası da x artı 5. Bize x lazım. Bunların hepsinin toplamı 45'te biz x'i bulabiliriz. 6 numaralı tel örgüde destek amaçlı kullanılan demirin uzunluğu orada hipotenüs kuralı uygulayarak yapılabilir. Hemen x'lere bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane x var. Sayılara bakalım. 1 artı 2, 3. 3 artı 3, 6, 6 artı 4, 10, 10 artı 5, 15. Bu neymiş? 45 metreymiş. Artı 15'i karşıya atarsanız 45 eksi 15, 6 tanesi 30 ise bir tanesi 5'tir. X5. Şurada yerine koyuyoruz hemen. Şu hipotenüs demir olmuş oluyor. Şurası 3. Burası x 5 artı 5'ten 10 oldu. Hemen Pisagor kuralını uyguluyorum. 3'ün karesi 10'un karesi. 3'ün karesi 9, 10'un karesi 100. 100 artı 9, 109. Karesi 109 olan sayının kendisi karekök 109'dur.